Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Kahramanmaraş merkezdeyiz ve yanımızda firma sahibimiz Emre Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Ahsen Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız Emre Bey?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi tabii ki burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın.
Tabii.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Emre Güven, Kahramanmaraş Elbistan doğumluyum.
Hı hı.
Güven Oto iş yeri sahibiyim.
Hı hı.
2019 yılında bu mesleğe atıldık. 2019 yılından 5 yıldan beri bir hizmet sunuyoruz vatandaşlara.
Evet.
Güven Oto Hasarlı Araç Alım Satım adı altında.
Hı hı.
Hasarlı araç aldığımızda onarımını yapıyoruz.
Hı hı.
Tekrardan satışa sunuyoruz araçlarımızı. Yani bu şekilde devam ediyor iş yerlerimizdeki bütün araçlarımız. 2019'dan beri iş yerimiz mevcut.
Hı hı.
Ortalama 5 yıldan beri müşterilere hizmet veriyoruz. Şu şekilde hizmet veriyoruz.
Harika.
Kasko ve trafikten kazalı araçlarımızı ihale üzeri alıyoruz. Aldığımız araçlarımız zaten genelde Ahsen Hanım kaporta hasarlı oluyor. Kaporta hasarlı onarımını yapıyoruz. Sonrasında müşterilerimize tahsis ediyoruz. Yani satışını sunuyoruz.
Harika. Çok güzel. Evet, buyurun.
Sonrasında hani tabii tanıdıkça da büyüyoruz. Büyümeye de devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Tabii bizim yaptığımız işte şundan kazanıyoruz. Ya dürüstlük ön planda. Sonrasında yani gösteriyoruz. Yani kazalı aracın kazasını gösteriyoruz alıcı müşteriye. Sonrasında da zaten müşteri de memnuniyetle alıyor. Tekrardan eşini dostunu getiriyor. O bizim için bir avantaj tabii.
Tabii.
Bu şekilde bir müşteri portföyü oluşturuyoruz.
Oluşturuyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Çok güzel. Peki o zaman biraz da bu sektöre giriş hikayenizden, başarı hikayenizden bahsedelim.
Tabii.
Sizleri teşvik eden durum ne oldu Emre Bey?
Benim aldığım araç sene 2013'te hasar kayıtlı bir araçtı.
Hı hı. Evet.
Sonrasında tabii etrafımdaki arkadaşlardan bayağı bir tepki aldım bu yüzden. Dedi ki ya ağır hasarlı araç alınır mı?
Dedim ki ağır hasarlı araçı aldım ama aracın sadece kaporta kısmında hasar vardı. Yani başka bir yerinde bir şey yoktu.
Evet.
Onu tabii hazır almıştım ben. Sonrasında gerçekten de o zamanın parasıyla iyi bir fiyata sattık.
Evet.
Sonrasında bu şekilde devam etti. Aldığım araçların tamamı hasar kayıtlıydı. Herkes bu şekilde beni işte tanıdı.
Hı hı.
İşte neden aldın bu arabayı diyen adamlar bile şimdi onlar bile ağır hasarlı araç kullanıyorlar.
Değil mi? Evet.
Ağır hasarlı araç dediğimiz zaman Ahsen Hanım aslında bu hurda belgeleriyle karıştırılmaması lazım bu işin.
Hı hı.
Yani aracın zaten onarımı yapılıyor. Mekaniksel hiçbir sıkıntısı yok aslında.
Hı hı.
Kaportası zaten bunların sıfırları oluyor.
Evet.
Yani onarımını yapıyor, boyasını yapıp tekrardan müşterilere veriyoruz. Ha, airbag açıldığı zaman da airbag'in onarımı yapılıyor.
Hı hı.
Allah göstermesin. Tabii bir kaza anında tekrardan açıyor. Onun da örneğini size söyleyeyim.
Tabii.
Benim bir ufak kardeşim kazaya karıştı. O benim kardeşime ben kendim aldım ve onarımını yaptım. Airbag'leri açıktı. Tekrardan bundan bir sene sonra şeye karıştı. Trafik kazasına karıştı ve aynı yerden aynı airbag'ler açtı. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet, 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 evet. Yani baktığımızda tabii ki öyle.
Onun da bilgisini vereyim. Tabii.
Şimdi kaza geliyorum demez zaten baktığımızda.
Tabii ki de.
Tabii ki Allah kaza bela vermesin kimseye ama sonuçta backstage'de konuştuğumuz gibi böyle bir sektörde var ve genelde insanlarımız araçlarında kaza yapabiliyor.
Amin inşallah.
Bu doğal bir durum zaten ve bu durumla da sizlere ihtiyaç duyuyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki. Aynen öyle.
Peki Emre Bey, biraz da bu süreçten bahsedelim. Buraya ağır hasarlı bir araç geldiğinde o süreç nasıl devam ediyor?
Hı hı. Tabii o süreç şimdi aracımızı ihaleden aldık. Aracımız tabii bunlar her şey sistemli. Yani işte vekaletnamemiz var.
Hı hı.
Araçlar üzerimize alınıyor. İşte çoklu çekicilerle getirtiyoruz aracı uzak bir bölgede olduğu için.
Evet.
Araçlarımız geliyor. Araçlarımız gelince onarımına hemen başlanıyor. Onarımı bittikten sonra ki süreci anlatıyorum size. Aracımız bitti. Aracımızı çekiciyle muayene istasyonuna götürüyoruz. Adı üstünde zaten aracımız çekme belgeli.
Evet.
Aracımızı muayeneye götürüp muayeneden geçtikten sonra tekrardan notere gidip yeni bir evrakını çıkarıyoruz.
Hı hı.
Yani yeni bir evrakını aracımız tekrardan trafiğe girmiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Sonrasında şoförler cemiyetine gidip plakamızı çıkarıyoruz, satışa sunuyoruz. Aracımız bu şekilde ilerliyor.
Evet, peki buradaki artı nedir insanlara sizce? Yani uygun fiyata almış oluyorlar değil mi baktıklarında?
Şimdi şöyle, evet. Yani normal piyasaya göre tabii 200 bin, aracına göre değişiyor. 300 bin alt segmentte araçlarımız oluyor.
Peki son olarak çok değerli izleyenlerimize neler aktarmak istersiniz?
Şimdi Ahsen Hanım, biz inşallah Yani bunun üzerine de koyaraktan kurumlaşmaya da gideceğiz inşallah.
Hı hı.
Güzel bir dükkana geçmeyi düşünüyoruz. Büyüyoruz. Büyüdüğümüzün de farkındayız. İşte biraz önceki dediğimiz gibi dürüstlük esastır. Onun için müşterilerimize şunu söylüyoruz. Instagram sayfamız var. Güven Oto Hasarlı Araç Alım Satımı.
Hı hı.
Takipte kalsınlar. Takip etmeye de devam etsinler.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda da yanımızda Efe Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Hoş geldiniz Efe Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Efe Bey, kısa bir şekilde sizleri de tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Efe Halıcı, Kahramanmaraş Yeni Sanayi Sitesi'nde işletmemiz. Hasarlı araç alım satımı yapıyoruz.
Hı hı.
Onarım da mevcut bizde. Aynı zamanda ihaleden aldığımız araçları burada onarıp sahibinden.com'da kendi çevremize, arkadaşlarımıza satış yapıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir hizmetle hizmet veriyoruz.
Evet. Sağlıyoruz değil mi?
Aynen.
Çok güzel. Peki Efe Bey, gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Gelecekteki hedeflerimiz daha kurumsal, daha profesyonel bir ekiple çalışmak.
Hı hı.
Daha geliştireceğiz işimizi inşallah zamanla.
İnşallah.
Tabii her şey zamanla oluyor.
Hı hı.
Şu anda da yeni dükkana bakıyoruz.
Hı hı.
Yakın zamanda taşınacağız. Orada da sizleri misafir etmek isteriz.
Çok teşekkür ederiz Efe Bey. Peki burada kaç kişi istihdam sağlıyoruz?
Burada şu anda kaporta, boya işlemleri oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda muhasebecimiz, abim, ben 7-8 kişi olarak bir ekiple hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Harika. Zaten baktığımızda arkada profesyonel bir ekip mevcut değil mi?
Aynen. Oldukça iyiler kendileri. Dikkatli bir şekilde çalışıyoruz.
Çok güzel.
Araçlarımızı onarımını yaparken hani kendimiz kullanacağımız şekilde temiz ve aldığımız araçlar genelde kaporta hasarlı oluyor.
Hı hı.
Mekaniğe girmiyoruz.
Hı hı.
Elimizden geldiğince düzgün araçlarla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda. Peki özetle baktığımızda müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli Efe Bey?
Evet. Bizleri neden tercih etmeli? Biz sattığımız araçlar model olarak yeni araçlar veriyoruz.
Hı hı.
Ve hasar kaydı olduğundan dolayı piyasadan 200.000 TL ucuz oluyor. Yani insanlar, evet, insanlar 2000 model, 2001 model araçlara vereceği parayı bizden 2015 model, 2016 model yeni araçlar alabiliyor.
Hı hı. Afaki fiyatlar değil mi? Evet. Evet.
Ve işimizi oldukça disiplinli ve titiz yapıyoruz, değil mi?
Tabii aracımızı ihaleden alırken seçerek alıyoruz. Her araca fiyat vermiyoruz. Temiz araçları deniyoruz. Evveliyatını sorguluyoruz.
Çok güzel.
Bu şekilde alıyoruz. Az hasarlı araçlar alıyoruz zaten.
Hı hı.
İş yerimizde de gereken onarımları yapıldıktan sonra trafiğe girdiriyoruz. Alan kişiler memnun çok şükür. Herhangi gibi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Kendileriyle de ticaretlerimiz tekrardan devam ediyor.
Harika. Peki Efe Bey, biz buradan bir araç satın alırken, ağır hasarlı bir araç satın alırken en çok nelere dikkat etmemiz gerekir sizce?
Aracınızı alırken bizden sanayi çevresinde, yakın çevrede ekspertizler mevcut.
Hı hı.
İstediğiniz ekspertize götürüp aracın genel durumuna, motor durumuna baktırabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bizde tavsiyem nedir? Şasilerinin kontrol edilmesi, daha önceden kazası, hasarı var mı? Bunun sorgulanması.
Hı hı.
Ondan sonra potyelerinde herhangi gibi bir işlem var mı? Kilometresi.
Hı hı.
Bunları kontrol ederek aracın boyasına fazla takılmamayı tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü dış kaporta bu. Yani boyanılabilir, herhangi değişebilir.
Evet.
Önemli olan iç hatlarında bir problem olup olmamasına bakılması lazım.
Evet.
Onun haricindeki şeyler halledilebilir, çözülebilir.
Kesinlikle.
Biz de zaten yakın çevremize araç sattığımızdan dolayı her zaman tekrardan iletişim kurulu, bir sıkıntı varsa kendilerine yardımcı oluruz.
Hı hı.
Bizden kaynaklı bir sıkıntı varsa onu da telafi ederiz.
Harika. Yani her zaman yaptığımız işin arkasındayız, değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel. Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Buyursunlar gelsinler, çayımızı kahvemizi içsinler, isterlerse yemek yiyelim, araçlarımızı incelesinler.
Hı hı. Evet.
Hoşlarına giden araç varsa yardımcı olalım, fiyatta da yardımcı oluruz, herhangi gibi bir sıkıntı yaşamayız.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra her zaman kapımız açık.
Gelsinler, kendileri görsünler, değil mi?
Aynen.
Kesinlikle öyle. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Tabii. Instagram sayfamızdan da hoşlarına giden araçları da mesaj yoluyla da bize ulaşabilirler. Instagram sayfamızın adı Güven Oto Hasarlı Alım Satım. Orada numaralarımız da mevcut.
Hı hı.
İstedikleri zaman ulaşabilirler. Yardımcı oluruz. Kapımız herkese açık.
Harika.
Buyursunlar gelsinler.
Çok güzel.
Web sitemiz de hasarlialimsatım.com olarak kendisi aktif bir şekilde kullanmaktayız. Oradan da araçlarımızı takip edebilirler. Hoşlarına giden araçlarda yardımcı oluruz her zaman.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, Efe Bey'i de tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın.